Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muaz abi, bu hafta Allah nasip ederse Fihrist Vesvese'nin ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçen hafta birinci bölümünü çektik, paylaştık. Birinci bölümde nelerden bahsetmiştik? Bir önce onu hatırlayalım. Ondan sonra ikinci vecihe geçelim.
Birinci bölümde şeytanın vesveselerinden iki ayet aldı işte Kur'an-ı Kerim'de geçen. Rabbi e'uzu bike min hemezati şeytan ve e'uzu bike rabbi en yahdurun diye. Üstad bu ayet-i kerimeleri tefsir ediyor aslında. Bir vesvesenin mahiyetinden bahsettik. Bu asrın genel hastalıklarından ondan bahsettik. Üstad vesvesenin ne olduğunu anlattı. Bir şeyin vesvese mi bizden mi olduğunu nasıl anlarızın bir sağlamasını verdi. Eğer kalbin müteessir ve müteessifse diyor. Yani sen bir düşünceden, bir hayalden, bir fikirden rahatsız olmuşsan ben nasıl böyle bir şey düşünürüm diye kendini eyvahlamaya başlamışsan belki bu senden değil diyor, vesvesedir. Kurtuluş yolu olarak da bu vesveseyle savaş demiyor üstad. Kurtuluş yolu bir tek şekilde olur diyor. Ehemmiyet vermemen lazım, önemsememen lazım. O sözü senin sözünmüş gibi sahiplenmemen lazım diyor. Zaten ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Birinci derste geniş geniş bahsettik. Nasip olsa bugün ikinci vecihten bahsedeceğiz. İkinci vecihte de biraz daha farklı bir boyuta giriyor üstad. Daha çok vesvesenin içerideki çalışma prensibinden bahsediyor.
Yani bu hafta konuşacağımız konu ikinci vecih. İkinci vecihin başlığı da vesvesenin bizdeki çalışma sistemi. Vesvese nasıl çalışır? Biraz daha detaylandırırsak mesela aklımıza gelen hayaller, bunlar nasıl gelir? Endişelerimiz, bunlara ne sebep olur? Ölüm korkusunu ben vesvese haline getirdim. Bunu nasıl vesvese haline getirdim? Çalışma prensibini öğrenmemiz bize ne fayda sağlayacak?
Ne oluyor da içeride dediğin gibi bu kötü hayaller, kötü düşünceler, kötü fikirler bize geliyor. Çünkü bir şeyin çalışma sistemini bilirsen onu tamir etmen çok daha kolay olur. Ama bilmezsen daha çok bozarsın. Ki zaten ekser şu an vesvese hastalarının yaşadıkları sıkıntı bu. İlk derste biraz icmalen bahsettik hatırlarsan. Vesveseyi daha çok büyü zannedip, cin musallatı zannedip büyücülerin eline düşmeleri ya da hiç gitmeseler bile bir ömür boyu antidepresan kullanmaları. Sebebi bu sistemin çalışma prensibini bilmedikleri için, vesvese mahiyetini bilmedikleri için, yani hastalığı yanlış teşhis edip yanlış tedavi yöntemlerine gittikleri zaman bu 2, 3, 4, 5 katına kadar çıkıyor bu hastalık. Üstad elhamdülillah birincide çok güzel bir darbe vurdu vesveseye. İkincide inşallah daha güzel bir darbe vuracak. Nasipse güzel bir ders olacak inşallah. Yavaştan başlayalım istersen.
İnşallah. Yani dediğin gibi çalışma prensibini öğrenirsek onunla baş etmemiz daha da kolaylaşır. Aksi takdirde çalışma prensibini bilmezsen, yani vesvesenin nasıl geldiğini, hangi yollardan geldiğini bilmezsen ona yaptığın müdahale de çok başarılı olmuyor. Doğru mudur?
Aksine daha kötü eder seni.
Aynen. O zaman Bismillah deyip başlayalım.
Başlayalım.
Budur ki manalar kalpten çıktıkları vakit suretlerden çıplak olarak hayale girerler, oradan suretleri giyerler.
İstersen bir paragrafı oku, bir daha başa alalım.
Tamam. Hayal ise her vakit bir sebep tahtında bir nevi suretleri nesceder. Ehemmiyet verdiği şeyin suretlerini yol üstünde bırakır.
Hangi mana geçse ya ona giydirir, ya takar, ya bulaştırır, ya perde eder. Eğer manalar münezzeh ve temiz iseler, suretler mülevves ve rezil ise giymek yoktur fakat temas var. Vesveseli adam teması telebbüsle iltibas eder. Eyvah der. Kalbim ne kadar bozulmuş. Bu sefillik, bu hisset-i nefis beni matrud eder. Şeytan onun şu damarından çok istifade eder.
Üstad ilkinde de bak burada da her zaman vesvesenin en kötü tesirinin yani en son noktası dışarı çıkmış halini bize şu şekilde hep tarif ediyor. Eyvah der, kalbim ne kadar bozulmuş, bu sefillik, bu hisset-i nefis beni matrut eder diyor ya burada. Her zaman vesvesenin en sonunda sana söylettiği söz bu veya buna benzer sözler oluyor.
Bir daha oranın altını çizelim abi. Vesvesenin nihayette bize söylediği şey nedir?
Eyvah, kalbim ne kadar bozulmuş, bu sefillik, bu hisset-i nefis, bu kötü nefs, bu matrut beni matrut eder diyor.
Eyvah.
Bu kötülük
Beni huzurdan kovar.
Aynen öyle.
Şimdi bize açıkçası vesvesenin sadece bir vecini, bir cihetini konuşuyoruz. Namazda veya ibadette, uhrevi, ulvi ortamlarda aklımıza gelen kötü şeylerden bahsediyoruz burada. Vesvesenin sadece bu boyutu yoktur değil mi? Ama bizim bugünkü konumuz buna özeldir. Doğru mudur?
Aynen öyle. Zaten bunu bir tek insan ibadet vaktinde söylemiyor bu sözleri. Normal bir vakitte de hiç dile alınmayacak, böyle yakınından geçmeyeceğin hayaller, kötü fikirler geliyor insanların aklına. Normal bir vakitte de. Artık en çirkefini dahi düşünebilirler. Ama bu sözü söylemişlerse, eyvah demişlerse bilsinler ki o vesvesedir.
Hı.
Yani sonucu odur. Zaten ilk başlarda okuduğun yerlerde de Üstad biraz karmaşık gibi görünüyor ama daha çok vesvesenin çalışma prensibini bize söylüyor. Yavaş yavaş gider istersin. Budur ki
Manalar kalpten çıktıkları vakit. O zaman ilk girişimizi şöyle yapalım abi. Mananın ilk çıktığı yer kalptir.
kalp.
Geçen haftaki derse bir atıf yapalım. Kalbin yanında lümme-i şeytaniye diye bir yer var. Şeytanın vesveseyi attığı yer orasıdır.
Zaten Üstad orada diyor, kalp vesveseyi kabul etmediği için diyor, hayale doğru gidiyor.
Aslında insanın vesveseyi kendinden zannetmesinin bir sebebi de lümme-i şeytanın kalbe yakın bir yerde olmasıdır.
Hı, doğru.
Doğru mudur? Kendinden zannediyorsun çünkü çok yakın bir yerdedir. Bir ikincisi manaların çıktığı nokta dedi kalptir.
Kalp.
Peki nasıl çıkıyorlar manalar kalpten?
Kalp oluşunun sebebi şu, her zaman senin hassas olduğun noktadan kalp olduğu için zaten şeytan oraya vesvese veriyor.
O da önemli.
Yani ehemmiyet vermediğin bir meselede, önem vermediğin bir meselede sana vesvese gelmiyor. Ya da o noktadaki vesveseleri umursamıyorsun. Zaten hiç ehemmiyet vermediğin için takıldığın bir noktalar olmuyor. Ama böyle en hassas olduğun nokta, en çok sahiplendiğin nokta, en sağlam olduğun nokta diyeyim. Oradan şeytan sana vesvese veriyor. Zaten lümme-i şeytaniye kalbin yanında dedin ya sen. Kalbe veriyor, kalp onu kabul etmediği için hayale gidiyor. Ondan sonra diyor manalar çıplak olarak hayale girerler. Oradan suretleri giyerler. Hayal ise her vakit bir sebep tahtında bir nevi suretleri nesçeder. Zaten hayalin vazifesi budur. Yani o çıplak çıkan manaya illaki bir suret giydirecek.
Giydirecek.
Nasıl giydirecek peki bunu? Ehemmiyet verdiği şeyin suretlerini yol üstünde bırakır.
Hangi mana geçse ya ona giydirir, ya takar, ya bulaştırır, ya perde eder.
Şimdi burada mananın kalpten çıkışı temizdir. Doğru mudur?
Doğru.
Safiyane bir şekilde çıkıyor. Ama yol üstünde uğradığı bir şey var. Yol üstünde uğradığı şey nedir abi? Bizim hayal dediğimiz aslında o da sistemin bir parçasıdır. Hayal biraz dokuma merkezi gibi bir şeydir.
Hı hı.
Yani kıyafet dikim merkezi diyebiliriz. Bu hayal senin beslendiğin şeylere göre, işte okuduğun kitap, izlediğin film, dinlediğin müzik vesaire, algıların nerede ne kadar açıksa ona göre sürekli bir şeyler dikiyor. Doğru mudur?
Doğru.
Bunu manayla mananın biteceği noktaya kadar olan bir güzergah var. Oraya koyuyor. O diktiği şeyleri oraya koyuyor. Mana kalpten çıplak çıktığı vakit bunlarla karşılaşıyor. Şimdi burada dediği bir şey var. Ehemmiyet verdiği şeyin suretlerini yol üstünde bırakır.
Güzel.
Mesela ne demektir bu ehemmiyet verdiği şeylerin suretlerini yol üstünde bırakır? İnsan aslında en çok neyle meşgulse biraz hayal dünyasını da o süslüyor. Doğru mudur abi?
Hı hı.
Yani mesela sürekli <clears throat> benim ölüm vesvesem var diyor adam. Tamam mı abi? Şimdi ölüm vesvesesi var diyen adam bir, ölümle ilgili konularda algısı çok fazla açıktır. Mesela herhangi bir hastalık, X hastalığına karşı vesvesesi var. İşte Covid'e karşı vesvesesi var diyelim. Bu adam normal insanlara göre çok daha fazla Covid noktasında algısı açık oluyor. Herkesin böyle alelade baktığı, çok umursamadığı haberler dahi bunun için çok dikkat çekici olabiliyor. Bu noktada hayali besliyor. Mesela senin için çok basit bir manzara olan işte birinin hastaneye kaldırılması onun hayal penceresinde böyle çok aşırı bir yer ediniyor.
İçinde boğulabileceği mesele olabilir.
Değil mi?
Doğru.
İşte bu yüzden diyor ehemmiyet verdiği şeylerin suretlerini yol üstünde bırakır. Sonra ikincisi, hangi mana geçse ya ona giydirir, ya takar, ya bulaştırır, ya perde eder. Yani dört tane şey ihtimali var burada. Konuştuğumuz denklem çok önemli. Oraya kaçırmayalım. Mana kalpten temiz bir şekilde çıkıyor. Şu an ana başlığımız nedir abi? Vesvesenin çalışma sistemi. Değil mi? Mana kalpten temiz bir şekilde çıkıyor. Ondan sonra hayalin diktiği kıyafetlerin olduğu bir yerden geçecek. O yerden geçerken ya giyecek birinci ihtimal, ya takacak ikinci ihtimal, ya bulaştıracak üçüncü ihtimal, ya da perde edecek dördüncü ihtimal. Yani dört tane yol var. Bu dört tane yoldan bir tanesi oluşacak.
Evet. Eğer manalar münezzeh ve temiz iseler, suretler mülevves ve rezil ise giymek yoktur. Fakat, işte burası ehemmiyetli. Takıldığımız nokta burası.
Aynen öyle.
Fakat temas var. Vesveseli adam teması telebbüsle iltibas eder.
Dersin başlığı nedir diye sorarsan abi ben burasıdır derim.
Aynen öyle.
Yani bugün
Kilit noktası, can alıcı yeri burası.
aynen öyle. Anahtar cümle.
Aynen.
Üzerinden çok düşüneceğimiz, tefekkür edeceğimiz yer neresidir? Burasıdır. Nedir o cümle? Bir daha söyleyelim. Vesveseli adam teması telebbüsle iltibas eder. Yani temas etmeyi giymiş gibi karıştırır.
Sanki giymiş gibi.
İltibas eder, karıştırır.
Aynen öyle. Mesela ben burada hani insanın vücudunu bir şehir gibi düşünebiliriz. Çünkü bir sürü şey var içeride. Senin sahiplendiğin de sahiplenmediğin de bir sürü şey var. Hani dedin ya sen dersin başında. İzlediğin, dinlediğin, okuduğun, iltibas ettiğin yani böyle temas ettiğin her şey girer o içeri. Her şey gözden, kulaktan vesaire girer içeri. Orada bir sürü şey var. Mesela bu şehirde Bizim kabul ettiğimizde kabul etmediğimiz bir sürü şey var. Hoşlandığımız, hoşlanmadığımız bir sürü şey var. Zevk aldığımız, nefret ettiğimiz bir sürü şey var. Ben buradan çarşıya kadar yürüyeceğim zaman belki hoşlanacağım manzaralarla da karşılaşabilirim. Ama hoşlanmadığım manzaralarla da karşılaşabilirim. Mana da aynen bu şekilde. Kalpten hayale gelene kadar birçok şeyle karşılaşır, temas eder. Ben buradan çarşıya gidene kadar o hoşlanmadığım şeylerle karşılaşınca onları sahipleniyor muyum?
Hı.
Bunlar benimdir diyor muyum?
Yok.
Bunu ben yaptım diyor muyum? Kendimi kötülük duvardan duvara vuruyor muyum? Yok. Ama sadece temas var. Olabilir. Bu normal bir şeydir. Hatta hani bazen bir çöpün yanından geçersin. Çöp kokusu sana siret edebilir. Temas etmiş olabilirsin. Ama seni pis eder mi o? Pis etmiyor. Hadi arabanla hani demiştik ya mesela bir düzgün yoldan gidersin.
Hı.
Diyelim çok güzel bir araban var. Porsche gibi bir araban olsun. Lamborghini gibi bir araban olsun. Düzgün bir yoldan gidersen hiçbir şey olmuyor. Ama bazen stabil bir yoldan gidiyorsun. Gittiğin yere vardığın zaman bakıyorsun ki arabanda çamur, toz, toprak bir sürü şey bulaşmış. Şimdi sen ağlayıp kendini yerden yere vuruyor musun? Değil mi? Yani bu arabanın değeri düştü, değerinden kaybetti. Yok. Sadece temas var. O temas da hiçbir zarar vermiyor.
Hı.
Mesela ben zannedersem ki o çamurlar, o pislikler o arabanın üzerinde kalıcı olaraktır. İşte o zaman zarar etmeye başlıyor.
Peki bir şey soracağım. Biz gerçek hayatta bunu çok rahat ayırt edebiliyoruz.
Evet.
Yani mesela Van'da dediğin gibi kötü şeyler de var, iyi şeyler de var. Biz kötü şeylerden geçtiğimiz zaman temas ediyoruz ama bizdendir demiyoruz, kabullenmiyoruz onu. Bu bize sıkıntı çıkartmıyor. Veya araban çamur olduğunda benim arabam bitti, öldü demiyorsun. Sadece bir temas var orada diyorsun. İş vesveseye geldi yani. Biraz daha soyuta geldiğinde neden bu ayrımı yapmıyoruz?
Çünkü kendisini tek bir birey gibi görüyor. Kendi çalışma sistemini her şeyi sahipleniyor. Mesela işte kaynak o dediğin nokta çok güzel. Adam içeride onun gayrı dışında, onun iradesi dışında, onunla alakalı olmayan birinin çalışacağını bilmiyor. Bir sistemin olduğunu bilmiyor.
Hı.
Mesela hayal seninle alakalı bir şey değil.
Hı.
Senin iradeni kontrol edebileceği bir şey değil. O yüzden dersin birinci derste dedi ki hayalle ilgili meselelerde Cenab-ı Hak seni beni mesul tutmuyor.
Hı.
Niye? Çünkü sen orada iradenle müdahale edemeyeceğin bir sürü şey var. Bu olaylar gibi.
Hı.
Yani temas olması lazım. Hani ben seni burada öldürmeyi hayal edebilirim. <clears throat> Bundan dolayı kimse beni içeri atamaz. Ya da ben içki içmeyi hayal ettim. İçki içmekle ilgili bahsedeceğim mesela. Bak bu temas örneğini oradan biraz bağdaştırabiliriz. Ben burada içkinin haramlığından, kötülüğünden bahsedeyim, tamam mı? İçkiyle ilgili bir sürü sahne kafamda canlanacak. Bak o mana kalpten çıktı. Giymedi onlar ama iltibas etti, temas etti.
Temas var.
Peki ben bundan sorumlu olur muyum? Sarhoş olur muyum? Kötü olur muyum? Olmam. Çünkü sistem böyle çalışıyor.
O zaman içki deyince aklına direkt bir şey beliriyor.
Evet.
Doğru mu?
Gel.
Bunu hayal getirdi.
Aynen.
Hayal dikti o manzarayı, o elbiseyi oraya koydu. Ama ben şu an bundan rahatsız olmadım. Bu ne boyutta rahatsızlık oluyor biliyor musun Muaz abi? Çok fazla düşündüğün zaman aslında rahatsızlık ortaya çıkıyor. Ama ilkinde niye rahatsız olmuyorsun? Çünkü biliyorsun ki içki deyince aklına gelen manzarayı sen kabullenmedin. Temas ettin. Yani geçerken gördün, değdi, şöyle oldu, böyle oldu. Ama biliyorsun ki senden değil.
Hı hı.
İlkinde ya da ilk böyle seyrek olduğunda çok fazla kabullenmiyorsun. Temas da zaten umurunda olmuyor. Ama iş böyle biraz daha fazla olduğu zaman işte esas o zaman teması giymekle iltibas ediyorsun. Telebbüsle iltibas ediyorsun. Doğru mudur? O zaman biz burada şunu sorabilir miyiz Mazhar? Bu teması telebbüsle iltibas ettirmemizin sebebi düşüncemizin çok fazla olmasıyla biz bunu nasıl azaltabiliriz?
İşte o düşüncenin çok fazla olmasının sebebi neyden kaynaklanıyor biliyor musun? Bak bundan sen bir gocunman olmadı, eyvah demedin, kalbin bozuldu demedin. Ama hassas olduğun bir noktada hiç kabul etmeyeceğin bir konu hakkında böyle bir hayal olduğu zaman sen bu benim hayalime dahi gelemez diyorsun. Aa, şeytan o zaman dedi tamam, yakaladım bunun hassas noktasını. Oradan sürekli hayal vermeye başlar, sürekli vesvese vermeye başlar, sürekli oradan sana karışmaya başlar. Çünkü sen ondan rahatsız oldun. Sen de rahatsız oldukça savaşmaya başlayacaksın. Sen savaştıkça da aynı o arıları kovma meselesi gibi var ya, o sana daha fazla saldıracak. Hatta sen bu vesvese risalesini dedik ya, öğrendiğin zaman bile birdenbire vesvesen hiçbir zaman kesilmez. Biraz daha dolanacak, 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 ehemmiyet vermediğini hakikaten gördüğü zaman gidecek. Ama orada mevzu bahis senin hassas olduğun noktadan vesvese sana gelir. En hassas olduğun noktadan gelir. O yüzden kalbim ne kadar bozulmuş, bu sefillik, bu hisset-i nefs beni martut eder der, şeytan onun şu damarından çok istifade eder.
Şeytan çok fazla istifade etmesi.
Senin oradan çok hassas olduğunu gösteriyor.
Evet.
Zaten o hassas noktanın damarını bulduğu zaman oradan çok istifade ediyor. Yoksa hassas olmadığı bir noktada umursamaz seni.
Şimdi buraya kadar Üstad yaradan bahsetti.
Evet.
Yani dedi ki bizim bu vesvesenin çalışma sistemi kalpten manalar temiz bir şekilde çıkıyor. Hayalin diktiği suretlere ya temas oluyor ya perde oluyor ya da görüyor sadece onu. Senin oradaki problemin bu teması, bu perdeyi telebbüsle, giymekle iltibas etmendir, karıştırman. Yani zannediyorsun ki o bendendir, ben yaptım, ben ettim, böyle düşünüyorsun. Bundan dolayı da eyvah diyorsun. Senin eyvah dediğini işiten şeytan da bundan çok fazla istifade ediyor. Bu yaradır.
Çok.
Şimdi işin merhem kısmına bakalım.
Şu yaranın merhemi şudur. Dinle ey biçare. Nasıl ki senin namazın edebi nazihanesinin vesilesi olan bu zahiri taharete, batınının batınındaki necaset ona tesir etmez ve bozmaz. Çok güzel bir örnekle geliyor işte. Öyle de maani mukaddesenin suret-i mülevveseye mücavereti zarar etmez diyor.
Şimdi namaz temiz bir şeydir, ulvi bir şeydir, değil mi?
Çok kutsi bir şeydir.
Aynen, kutsi bir şeydir dediğin gibi. Diyor senin namazdaki edebi nezihanen yani abdestin var. Ama batınında da necaset dediğimiz şeyler var. Yani bağırsağın var, içinde kan var, değil mi?
Kan var, bir sürü pislik var, affedersin.
Bunlar var. Evet. Şimdi batınındaki necasetler senin zahiri abdestine zarar veriyor mu?
Necaset var. Yok.
Vermiyor. Bu üstadın örneğidir. Ardından örneği izaha geçiyor. Diyor ki aynen öyle de. Maani mukaddesenin yani temiz manaların suret-i mülevveseye mücavereti zarar etmez.
Etme. Çok güzel örnek. Hani senin içindeki o pislik nasıl senin namazını bozmuyor, kutsiyetini ya da ulviliğini, güzelliğine tesir etmiyor.
Hiçbir şekilde bozmaz ama senin içinde mi?
Evet.
İçinde.
İçinde.
Seninle alakası yok. Çünkü senin fıtratın öyle. Fıtratın bu. İçinde pislik olabilir. Çünkü Cenab-ı Hak seni böyle yaratmış. Seni o güzel ameline, güzel ibadetine zarar vermediği gibi senin hayaline gelen, gayri ihtiyarı eyvah dedirten sana, kalbin bozulmuş dedirten bütün hayaller de, bütün o çirkinlikler de aynen içindeki necaset gibi senin karakterine, senin amellerine bir zarar veremez. Bu sen değilsin diyor. Çok güzel bir örnekle anlatıyor işte.
Mesela diyor sen ayet-i ilahiyeyi tefekkür ediyorsun. Allah'ın ayetlerini tefekkür ediyorsun veya namaz kılıyorsun diyelim, tamam mı? Birden bir maraz ya bir iştiha ya bevl gibi bir emri müheyyiç şiddetle senin hissine dokunuyor. Bak, al his kelimesinin altını çizelim. Ayet tefekkür ediyorsun, kainatı tefekkür ediyorsun, birden bir tuvalet ihtiyacı geliyor.
Evet.
Diyelim ki veya yemek yeme şeyi geliyor bir anda aklına. Veya herhangi bir farklı bir his geliyor senin aklına.
Farklı bir his.
Elbette senin hayalin devai illet ve kazayı hacetin levazımatını görecek, bakacak, onlara münasip sufli suretleri nescedecek. Şimdi o esnada hayal nasıl çalışıyor? Senin o aklına gelen şey direkt nazara veriyor. Sen normalde kutsi bir şeyle meşguldün, mukaddes bir şeyle meşguldün. Bir anda tuvaleti andıracak, affedersin, bir koku geldi, bir şey gördün, bir şey işittin.
Kazay hacetin levazımatını görecek diyor işte.
Heh.
Aynen öyle. Bakacak, onlara münasip sufli suretleri neşedecek ve genel manalar ve ortalarından geçecekler.
Hı.
Çünkü artık o da sana temas etti. Kalpten çıkan manalar onlarla illaki temas olacak. İllaki temas olacak. Hatta biz genelde imani meselelerde çalışırken aklına gelen şeyler o şeyin zıttı oluyor hep.
Hı.
Mesela bir imani mesele konuşuyorsun. Cenab-ı Hakk'ın tevhid delillerinden bahsediyorsun. Küfürle ilgili şeyler geliyor aklına mesela.
Evet.
Tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi tahayyülü şetim şetim değil diyor ya işte. Allah'ın varlığını ispat ediyorsun bir yerde, ona çalışıyorsun ya böyleyse ya böyleyse diye bir sürü fikir geliyor. Bu seni kafir yapıyor mu?
Yap.
Yapmıyor çünkü hüküm değil. Hüküm olarak kabul edilmiyor. Orası öyle çalışıyor bak. Geldiği noktanın tam zıttı. Sana saldırmaya başlıyor. Hatta ben dedim ya sana, geçmiş alimlerin yazdığı eserlerde hep bu şekilde yazmışlar. Mesela Kur'an tefsir ediyor alim. Burada ben bunu derim diyor. Tamam mı? Ondan sonra diyor sen bana şöyle dersen bir itiraz söylüyor. Ondan sonra ben böyle derim diyor. Böyle itiraz edersen böyle derim. Çünkü sistem böyle çalışıyor. Sen bu tevhid meselesini tefekkür ederken küfürle ilgili bir itiraz geldi. O ben kafir oldum.
Demiyoruz.
Bazıları diyorlar.
Hı.
Bak o noktada hassas olan öyle diyor.
Hı.
Diğer şekilde artık sana gelen vesvese neyse o da aynen bu olay gibi seninle alakalı değil. Temas edecek illaki diyor işte. O temas şarttır.
Yanlarından geçecek.
Yanlarından geçecek.
Ama temas etmesi o olduğun anlamına gelmiyor ve senin düşüncen olduğu anlamına gelmiyor.
Ama gelmiyor. Ya, aynen.
Kaydedir dediğin gibi bir şey düşündüğün zaman genelde zıttı gelir aklına.
Gel.
Yani mesela ak dediğin zaman hemen ilk karşısına kara gelir yani.
Karşına kara gelir. Aynen öyle. Gece dedi mi gündüz geliyor.
Cennet dedi mi cehennem gelir. Geçeceklerde ne beis vardır, ne telebbüs var ve ne zarar var ve ne hatar var. Yalnız hatar ise hasr-ı nazardır, zannı zarardır.
Yani vesvesenin yaptığı tek şey, şeytanın vesveseyle yaptığı tek şey nedir? Sana zarar verdiğini zannetme hissin.
Aynen.
Onu kullanıyor.
Sadece odur.
Yani sen bana zarar veriyor diye zannettiğin dakika diyor tamamdır ben işimi yaptım.
Aynen.
Aynen.
Sen bir tek kendine o şekilde zarar verebilirsin.
Aynen.
Başka hiçbir türlü şeytan sana zarar veremez.
Mesela bir somut bir örnekle vereyim Muaz abi. Bir yerdesin, düşman yok, karşıda hiç kimse yok. Sen tek başınasın. Gölgeyi düşman zannediyorsun ve gölgenle savaşmaya başlıyorsun. Duvardaki gölgenle savaşmaya başlıyorsun. Şimdi gölgen bana zarar verecek zannıyla gölgenle savaşıyorsun. Esasında kendine zarar veren yine sen oluyorsun. Yani o gölgeye yumruk atarak duvara vurarak yine kendi kendine zarar vermiş oluyorsun.
Evet.
Şimdi burada senin zarar görmenin sebebi o gölge bana zarar verecek zannıydı.
Korkundur.
Vesvese de hakeza öyledir. Sana zarar verecek zannıyla onunla uğraşıyorsun, onu kabulleniyorsun ve nihayetinde yine kendine sen zarar veriyorsun.
Vesvesede yapılan en büyük hata odur. Sakın vesveseyle yeneceğini zannetme, vesveseyle savaşma. Her şeyi belki savaşarak yenersin. Bir tek şeyi vesveseyi savaşarak yenemezsin. Orada da yapman gereken tek bir şey var. Savaşma. Anca savaşmayarak, ehemmiyet vermeyerek yenebilirsin.
Varlığından habersiz davran.
Aynen öyle. Ehemmiyet verme.
Muaz abi ikinci vecih böyleydi. Hülasa edecek olursak abi, bizim bu dersin ana başlıklarından bir tanesi vesveseli adamın teması telebbüsle iltibas etmesidir.
Evet.
Buradaki yaranın merhemi de üstadın verdiği şey temas olması demek. Onun senden olduğu anlamına gelmiyor. Temas illaki olacak. Hayalin çalışma sistemi böyledir. İmanın çalışma sistemi böyledir. Tek yapman gereken şey sana zarar verdiği zannına kapılmayacaksın. Buna kapılmaman için de ehemmiyet vermeyeceksin yine herkese. Haftaya inşallah 3. özellikle görüşmek üzere deyip bitirelim.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.